Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Bugün biraz geciktim çünkü bugün ileri seviye sınıfımızla dersimiz vardı. Yeni bitti. Biter bitmez zaten hemen açılıma oturdum. Devam ediyoruz Burçlar serisine. Bugün yükselen ikizlerle yükselen yengeçleri çekeceğiz. Ve bakalım bize neler söylenecek. Mart 2025 ile ilgili enerjileri almaya çalışacağız. Kolektif açılımdır tabii bunlar ama uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz elbet. Şimdi bu arada Hestia sınıfının halen daha başvuruları açık. Eğitimlere başvurmak isteyen arkadaşlarımız için eğitim videolarına nasıl başvuracaklarına dair videoyu açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan başvurabilirler. Evet, bunun duyurusunu yaptıktan sonra artık yavaş yavaş açılıma geçelim istiyorum. Çünkü yeterince geç oldu. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Ben hemen niyetimi alıp başlıyorum. Bu kısmı sardırmak isteyenler sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Yükselen ikizler. Başlayalım bakalım. Mart ayının enerjileri bize kolektif olarak neleri söyleyecek?
Evet, başlayalım bakalım. Yükselen ikizlerin enerjilerinde ne varmış? Tılsım Kralı ve Terazi, Adalet kartı. Şimdi burada tabii maddi konulara dair bir hak arayışından bahsediyor olabilir. Mirasla ilgili alacak davası olabilir veya bir mal paylaşımına dair hak arayışı olabilir. Her koşulda burada kişinin benim hakkım dediği ve gerekirse bunu yasal yollarla talep ederim ama hakkım için savaşmaya devam ederim düşüncesini taşıdığı bir konudan bahsediyor bize. Maddi anlamda veya kariyer anlamında hakkı yeniyor olabilir. Duygusuna baktığımızda kupa altılısı ve birlik kartı bize çok özlediği ve kadersel bağlantıda olduğu biriyle bir araya gelmek istediğinden bahseder. Büyük bir özlem vardır kupa altılısında. Aynı zamanda bize ikiz ruhları, ruh eşlerini de verir. Kadersel bir bağlantıdan da bahsedebiliriz. Ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır der ve birlik kartıyla birlikte de union'dan bahseder bize. Kavuşma arzusu çok özlediği ama ayrı düştüğü bir insana dair. Ama aklına baktığımızda da zihin hanesinde hak edişlerini almak istediğinden bahsediyor.
Eyleme baktığımızda bize bu kalbinde kavuşmak istediği insanla bir araya gelmek için önce bir terk etmesi gereken alandan bahsetti bize. Ve bulunduğu yerde inanılmaz derecede ego savaşları yaşanıyor kişinin dedi. Kibirli insanlarla çevrili ve ego savaşlarının içinde ve bundan da yılmış, bıkmış durumda dedi bize. Bu durumu içinde bulunduğu yeri, çünkü burada kişi her şeyi bırakarak arkasını döner ve çıkar. Kupa sekizlisinde artık hiçbir şey istemiyorum. Her şey sizin olsun. Ben sadece huzur istiyorum. Beni rahat bırakın, ne haliniz <laughs> varsa görün deyip kapıyı çekip çıkmak vardır. Çünkü buradaki kibirli insanların, manipülatif ve egosu çok yüksek insanların çevresinde olmasından oldukça rahatsızlık duyduğundan bahseder. Ve dediğimiz gibi sevdiği de bir başka insan gözüküyor. Ama onunla kavuşmak için önce çıkması gereken bir konfor alanı var diyor bize. Bu çıkışı gerçekleştirirken de haklarını almak isteyen, gerekirse yasal yollarla alırım diyen bir insandan bahsetti. Evet, devam edelim bakalım. Evet, burada bir rakip var. Onu zaten burada da görmüştüm. Sizin yerinize başkasını seçti ve tam olarak istediği şey bu olmasa da yapılacak en doğru şeyin bu olduğunu düşündü. Şimdi de ne kadar yanıldığıyla yüzleşiyor dedi bize. Şimdi de içinden çıkmak için uğraşıyormuş. Allah'ım sen akıl fikir ver. Ama demek ki tecrübe etmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Yani bu neyse artık belki aklınızda kişi yansıdı buraya, bilmiyorum. Ama burada inanılmaz derecede ego savaşları var demiştik. Burada da iki kişi var kişinin hayatında. Çünkü kalbinde başka biri var. İçinden çıkması gereken konfor alanında da bir başkası var diyor bize. Ve bunu o yapmazsa zaten sistem yapacak dedi. Çünkü burada plütonik bir enerji vardır. Plüto girdiği yeri yakar kavurur ve yangın yerine çevirir. Yeniden doğmak kartında da küllerinden yeniden doğmak vardır. Ve bu plütonik bir enerjidir. Bundan kaçış yoktur. Aksi durumda kişinin çok büyük zaten kayıpları olur. Çünkü sistem burayı bitirir. Sistem bitirmeden belki de kişinin kendisini bitirmesi kişi için daha faydalı olacaktır. Burada oldukça sağlıksız bir yapının içinde bugüne kadar hani istemese de yapılacak en doğru şeyin bu olduğunu düşünerek yaptığı hareketlerden bahsetti bize. Belki de geleneksel baskılar, el alem baskısı veya işte kişiyi manipüle etmeleri sebebiyle gerçekleştirdiği eylemlerden bize bahsetti. Ve bunun da ne kadar hazin bir sonunun olacağını çok net görebiliyoruz. Ve yükseklik dedi olumlama kartında. Kendimi korkudan kurtarıyorum, evrene güveniyorum. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Işık yaratmak için ruhsal güçlerimi ve bilgimi kullanıyorum. Tüm şüphelerin üzerine çıkıyorum. İkizler zaten çok zekidir. Sadece o zekasını doğru yönlendirmesi <laughs> bekleniyor. Çünkü çok da bilgilidir aynı zamanda. Bu korkularının onu aşağı çekmesine artık izin vermemesi gerektiğinden bahsetti bize. Ve bugüne kadar yapmak istese de korkuları ve endişeleri onu geri tutmuş dedi. Ama bundan sonra artık bu korkuları da yenecek gözüküyor kişi ve tekamülünde yükselişe doğru adım atmaya başlayacak dedi. Çünkü burada onu tekamülünden geri tutan karmik bir topluluktan bahsetti bize. Eğer siz böyle bir konunun içindeyseniz ve ilerlemenize engel teşkil eden çevresel faktörleriniz varsa burada kaygılanmaya gerek yok. En yüksek potansiyelinizi açığa çıkardığınızda zaten birçok değişimi, dönüşümü başaracağınızdan ve bu başaracağınız konuların da size aslında mutluluk getireceğinden, huzur getireceğinden bahsetti. Kalben huzur duyacaksınız gözüküyor. En azından bunu başardıktan sonra, ama haklarınızı da sonuna kadar savunmanız gerektiğini burada görebiliyoruz. Eğer sağlam bir duruş sergileyebilirseniz o zaman burada bütün karşınıza çıkan herkesi alt edebileceksinizdir olarak yansıyor bize. Tabii doğrusunu Rabbim bilir. Böyle bir durumun içinde misiniz onu da bilmiyorum. Ama her koşulda değişim dönüşüm zamanı, bundan kaçış yok dedi bize. Durum buymuş. Evet sevgili yükselen ikizler. Uyumlandım derseniz sevgili alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Bu bir kollektif açılımdır. Gelelim sevgili yengeçlere. Bakalım sevgili yükselen yengeçler neler yaşayacaklarmış. Mart ayının enerjileri ne durumda olacakmış yükselen yengeçler için. Bu kısmı sardırmak isteyen arkadaşlarımız sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Bugün o kadar çok konuştum ki <laughs> artık dilim sürçüyor. Onun için affınıza sığınıyorum.
Evet, bakalım yükselen yengeçler için bize ne anlatılacak? Mart ayı enerjileri. Kader çarkı, çarkı felek, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol dedi. Ve düşünmekten zihni oldukça yorulmuş bir yükselen yengeç yansıdı. Çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeye kafayı çok takmış olabilirsiniz. Artık kaderinizin değişmesini bekliyor olabilirsiniz. Yani ben çok sıkıldım, çok yoruldum. Sürekli herkes için fedakarlık yapıyorum. Herkes için yaşıyorum. Ama ben artık kendim için yaşamak istiyorum demeniz gerektiğinden bahsediyor. Çünkü bugüne kadar hep başkalarını önemsemiş olabilirsiniz. Veya başkalarının sizden istediğini yapmaya çalışmış olabilirsiniz. Ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor. Yani başkalarını boş ver artık. Bundan sonra kendin için bir şeyler yap. Kendi kaderini kendin değiştirmek zorundasın. Kimse senin için bunu yapamayacaktır. Bunu yapabilecek tek kişi sensin. Ve bunu yaparken de kimsenin ne söylediğine çok fazla kafayı takma dediği bir kombinasyon var burada.
Duygusal olarak baktığımızda Aziz kartıyla anlayış kartı bir arada geliyor ki bu inanılmaz güzel bir kombinasyon. Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir der bize. Zaten Yengeç Burcu bize Dharma'dan bahseder. <laughs> Onun için burada kalben inanılmaz derecede ilham alabilen, kalp gözü çok açık bir insandan bahsediyor. O zaten doğru olanı biliyor. O zaten doğru olanı hissediyor. Sadece sezgilerine kulak versin ve sezgilerinin ona fısıldadıklarına dair de mantıklı bir altyapı oluşturarak hareket etsin dediği bir nokta var. Burada sezgiyi mantıkla harmanlamak gerekiyor. Oldukça akıllıca planlar yapmak gerekiyor ve artık anlayacak, kalbinin sesini dinlemek zorunda olduğunu anlayacak dediği bir kombinasyonu görebiliyoruz. Neyle ilgili? Yengeçlerin daha çok ailevi konuları gündem olacak dedi. Çünkü burada bize ailevi konulardan bahseder. Daha çok aile vardır işin içinde. Gelenekler vardır. Ve bugüne kadar öğretilmiş bilgiler vardır. Ama öğretilmiş bilgilerden sıyrılmak zorundasın. Kendi gerçekliğini artık yürürlüğe sokmak zorundasın. Çarkıfelek'te artık dönemin değiştiğinden, çağın değiştiğinden bahseder. Bu kadar çağ değişmişken <laughs> sen eski geleneklerle devam edemezsin dediği bir nokta, bir konu var. Hala insanlardan eski anlayışları bekliyorsa yükselen yengeç ve bunu göremediğinde duygusallaşıyorsa o noktada insanları değiştiremeyeceğini fark ederek kendisinin değişmesi gerektiğini bize anlatır. Eyleme bakalım. Kupa dokuzlusu ve kabul edilen. Kupa dokuzlusu en büyük dilek kartıdır. Ve bize der ki Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir der. Siz sadece almaya kendinizi açın. Siz kendinizi almaya açtığınız müddetçe burada birçok duanız, dileğiniz aslında kabul görecek gözüküyor. Ama bunun gerçekleşmesi için çevrenize sağlıklı sınırlar çizmeniz gerektiğinden de bahsediyor. Çevrenize sağlıklı sınırlar çizebilirseniz herkesin durması gerektiği noktada dur bakalım arkadaş, senin sınırın buraya kadar. Buradan ötesi benim sınırıma girer ve senin benim sınırıma girmek gibi bir hakkın yok diyebilecek cesareti gösterirseniz Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir dedi.
Devam edelim. Peri masalı. Bu tür bir aşkın sadece peri masallarında olduğunu düşünüyor. Çünkü ona göre siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Sizde zaten bir sorun görmüyorum ben burada. Ama çevrenizdeki insanlarda biraz bunu gördüm. Çünkü sizin iyi niyetinizi, sizin evrensel bakış açınızı ve yardımseverliğinizi, besleyiciliğinizi, vericiliğinizi biraz suistimal etmiş olabilir çevrenizde de bize. Ve sizi gerçeklikten uzak görüyor olabilirler. Veya inanmıyor, itimat etmiyor olabilirler. Ama günlerin sonunda aslında o sezdiğiniz ve o çok arzuladığınız sizi anlayan insanla bir araya getirileceğinizden bize bahseder. Ve gerçekten masallardaki gibi bir aşk arzu ettiyseniz bugüne kadar onu da aslında çevrenize sağlıklı sınırlar çizmeyi başarırsanız ve bu geleneksel bakış açılarıyla ilgili bir anlayış kazanırsanız olabilecek dedi. Derleyip toparlamak. Biraz çevre temizliği <laughs> gerekiyormuş. Dedim ya, yükselen yengeçlerde biraz çevre temizliği şart. Çünkü çer çöp, toz, toprak dolmuş çevresi diyor bize. Ve bir geyik çok bilgedir. Neyi temizleyeceğini çok iyi bilir. Onun için işe koyulma zamanı ve biraz ortamı, ortalığı, çevrenizi bir derleyip toplama vakti gelmiş dedi. Çünkü burada çok fazla anlayış gösterilmiş. Ve bilgelikle burada zaten tamamladı. Burada da zaten kalp hanesinde ne demişti bize? Bir bilge her iki dünya içinde rahmettir demişti. Burada da olumlama kartında bize bilgelik kartını verdi. Ve dedi ki Allah'ın benim için planları var. Yaşayarak güzelliğin geleceğini biliyorum. Evreni daha hızlı kararlar vermesi için zorlayamam. Yaşadıklarımdan ders alıyor, inançla küçük adımlar atıyorum ve bunu tüm çabalarım sayesinde başarıyorum dedi. Zamanla ilgili kendinize sınırlar çizmeyin demek istedi. Söyle Benimle pazarlık etmesinler dedi <laughs> zaman konusunda. Sadece ellerinden geleni yaptılar mı? Gerekli temizlikleri hayatlarında yaptılar mı? Ve onları ileriye taşıyacak her türlü blokajı kaldırdılar mı? Sadece buna bakılsın. Ben her şeyi yaptım diyenler için de daha fazla üstünde durulmadan bundan sonrası Allah kerim denilebilsin demek istiyor burada. Biraz da serbest bırakmak gerekiyor dedi. Serbest bırakmak demek hiçbir şey yapmamak demek değildir. Sen gerekli eylemleri yap ama sonucunu çok fazla kafaya takma demek. Biraz kadere güven demek. Eğer bunu başarırsan zaten o bilgeliğe erişirsen birçok konu hayatında çözüme ulaşacak. Allah kalbinizde dilediğinizde size verecektir o zaman dedi. Onun için tabii bazen elimizden geleni yaptıktan sonra bazı şeyler olmuyorsa olmuyordur. Olmayan şeyi oldurmaya çalışmak yerine olmuyorsa bırakıp ne olması gerekiyorsa onun olmasına izin vermek lazım der bize ez cümle. Umarım ışık olabilmişimdir. Evet, yükselen yengeçler için de Mart ayının enerjileri böyle bir mesaj verdi. Uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum arkadaşlar. Bugünün enerjilerinde bize bunlar verildi. Bunlar anlatıldı. Yarın devam edeceğiz burçlar serisine. Bir sonraki burçlarımız olan Aslan Burcu'yla yükselen aslanlarla yükselen başakları çekeceğiz. Bakalım bize neler anlatılacak. En az ben de sizin kadar merak ediyorum. Yarın akşam gene dersimiz var. Belki videoyu biraz erken çekmeye çalışırım. Tabii boşluk bulabilirsem. O zaman daha erken yüklerim. Bir planlama yapacağım. Çünkü dersten sonraya bıraktığımda şu anki gibi oldukça geç oluyor. Onun için onu bir ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, çok güzel, huzurlu, sağlık, sıhhat dolu bir akşam diliyorum. İyi geceler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.